Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir içerikli, farklı bir içerikle bu sefer köyden.
Kara hindiba kazıyoruz.
Şimdi bunlar ne otu?
Kara hindiba.
Ot kazım arkadaşlar. Yiyeceğiz otları. İsimlerini de söylersen kazıkları.
Kara hindiba.
Hı hı. Şöyle bir göstersene bir.
Bu mevsimde ancak.
Şöyle bir göster. Dur elini tut.
Bak işte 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 kara hindiba. Bunlar sarı çiçek açar sonra.
Kestiğin gibi göster bir. Şöyle. Dur. Ha, şöyle. Hı.
Şuralarını temizleyecek şöyle.
Sonra temizlendikten sonra sonra temizlenecek, yenilecek.
Sonra temizleyeceğiz.
Bunlar yemelik ot yani.
Bebeciğim kız.
Öyle diyelim.
Çok faydalı.
Hı.
Doktorların kara hindiba dediği ot bu.
Kara hindiba. Hindiba mı? Hindiba mı?
Hindiba.
Hindiba.
Hindiba otu.
Oo.
İyi bakalım, kolay gelsin şimdilik.
Kazamızı.
Bir de şöyle Zekiye'ye doğru bir gidelim bakayım. Maşallah lazım.
Ne yapar mısın?
Zekiye kolay gelsin. Bir de senin ha, sen sen daha hızlısın ya.
Bunlar lavanta değil mi?
Benim poşet mi dolu?
Senin poşetin dolmuş yani. Ondan da şöyle bir çekeyim dedim şu otları. Bu otların adı ne şimdi?
Kara hindiba.
Kara hindiba.
Kara hindiba. Yani aynı ot yani.
Biz keklik otu deriz. He.
Keklik otu, keklik.
Eskiden bizim burada keklik otu.
Eskiden bir de kara kavruk mu derlerdi? Ne derlerdi bir de?
Hayır o ayrı.
Bunlar değil, ondan değil.
Aynısı gibi ama değişik.
Hı hı.
Kara bundan ayı.
Azıcık farklı. O da belki bir değişiyor.
Hı hı.
Bunlar lavanta değil mi?
Bunlar olan.
Bunların kokusu ömrü boyunca hayatımda.
Çok güzel varmış, çoğumuş. Çok güzel yere.
Bura bu hayvan aşağı da girmeyince çevriliyor. Ondan.
Yo.
Var var dolu var baksana.
He, yağmur yağdı ya, büyümüşler.
Hmm. Mustafa'yı biraz şey yaptık da.
He.
Şey.
Orada dondu kaldı.
He?
Orada.
Gittim hadi hadi git köye kadar var gel geri gel dön gel gel bir yerden diyorum. Yani ne gerek var boşa boş. Öyle dedi yani.
O zaman kendine güveniyor.
İnşallah güzel otlar bulduk ha.
Güzel güzel maşallah ha.
Vallahi gerçekten baksana gösterelim. Çok güzel gerçekten yani.
Çok güzel.
Hmm.
Fazla taze değil.
Ben kendi bilmiyorum.
Güzel ha.
Bu kolesterole da iyi gelirmiş. Kolesterol.
Arkadaşlar köy hayatı işte. Bunu şehirde pazarlara pazarı getirirler. Oralarda pazarlara satarlar. Pazar köşelerinde satarlar botları arkadaşlar.
Neymiş da?
Ya en kısa sürede önümüzdeki hafta gidemeyiz.
Bu doktor meselesi yani zorlu mu gidiyorlar sağlık ocağına doktora çocuklar?
Vallahi okuldan he ama. Peki iki tane de şey alayım.
Allah'ım. Buradan çocukları aslında sağlık ocağına yönlendiriyorlar da.
Aa,
Hadi dede biz gidelim.
Ya bu doğru. Bu gördüğümde bana ki bu iyi ki çalmış.
He?
Şunu ben geçen de gördüm. Şu.
Ana.
Yani yağmur da yağdı ya.
Bizim oğlan. Yayla yolu.
Bir de şu dağları şöyle bir göstereyim. Sayın abonelerimize.
Yayla yolu hiç belli değil. Baksana dede.
Hı?
Yayla yolu hiç belli değil.
Hmm. Şöyle bir göstereyim dedim yani.
Geliyor bizim. Çık. Çık oradan çık. Çık.
Evet. Evet, kaptanımız Mustafa Aydın geliyor. Maşallah. Ne?
Vurdum. Hello. Ucunu.
Evet Mustafa emmi.
Pencereyi kapatayım.
Dostlar soğanları bunlar. Buradan açılıyor işte bahçeleri. Son güzel artık. Bazı bakımsız yerlerde vardı. Bazı yerlerde de patates, fasulye ekiliyor buralarda. Böyle bahçe. Bir piknik yapalım dedik. Ee, işimizi şu an bitirdik.
Arkadaşlar arabamızı yıkadık şurada. İşte çeşmenin başında şurada arabayı yıkadık. Temizledik. Tertemiz oldu. Bu arada dedik ki orada da karnımızı doyuralım dedik arkadaşlar. Böyle bir işte ormanlık, meşelik bir yerdeyiz. Ee, İlyas, kayınbiraderim İlyas da bize yemek hazırlıyor sağ olsun. Patates haşladı. Patates, soğan, biberlerini doğradı herhalde. Güzel bir yemek çıkaracak gibi duruyor. Çaylarımız da yine ateşte. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ateşlerimiz yanıyor. Biri de bu yanda. Kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Yağda patatesimiz kavrulacak herhalde değil mi İlyas? Yağla soğanla kavrulacak. Hmm. Arabayı yıkayınca tertemiz oldu arkadaşlar. Mustafa'nın arabası. Arkadaşlar şu karşı gördüğünüz dağ dibi, aygır dibi şelalesi, aygır dediğimiz yer burası, suyun çıktığı yer. Onu biz oraya yakın bölgedeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi kızılçam ormanları falan var orada. Arkadaşlar şurada da bir taş var. Belki onu da bir göstermek istedim ama şöyle bir büyüteyim. Şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar şurada bir insana benzer taşta böyle bir şey var. Dikkat ederseniz şöyle bakın arkadaşlar. Gördüğünüz taşta böyle bir yer var. Buraya Deli Ali diyorlar.
Buradaki yani aslı var yok tabi. Herkesin ağzına dolanan ekmeğe bir saygısızlık yapmış herhalde. Bilmiyorum tabi, Allah böyle taşıttı diyor denilir. Böyle bir söylenti var. Şöyle arkadaşlar dikkat ederseniz bakın orada. Yani yapma falan değil yani. Daha dibinde öyle insana benzer delal dedikleri bir taş var yani. Şöyle dikkatini çekmiş olabilir yani. Evet. Şurası da gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bura aygır dibinin suyu çıktığı yer bak. Çamların olduğu nokta tam. Arkadaşlar dün yağmur yağdı maşallah, gece sabaha kadar çok güzel yağmurlar yağdı burada. Yağmurlarla beraber aygır dibinden gelen, aygır şelalesinden gelen su da çoğaldı. Dün çok azdı su. Bak bugün çoğaldı. O yağmurlarla beraber çoğaldı arkadaşlar şöyle. Gerçekten Cenab-ı Allah bereketini verdi yani. Sevgili dostlar, arkadaşlarım. Video da biraz kısa olacak ama önemli değil, kısa olsun. İşte böyle şu bölgede bir video yapmak istedim. Ee,